Kayıt olmak için buraya tıkla. Tayo'nun kanalına üye ol ve en yeni videoları ilk gören sen ol.
Sevk edilmeye hazırlan.
Sevk edilmeye hazırlanıyorum.
Sevk edilmeye hazırlanıyor. İkaz lambaları takılıyor. Avara demiri takılıyor. Yangın ekipmanı takılıyor. Takılıyor.
Sevk edilmeye hazırım.
Vay Tayo, harika olmuşsun. Gerçek bir itfaiye arabası gibisin.
<laughs> Öyle mi dersin?
Tayo,
Ha?
Ha?
iyi iş çıkardın. Sen denemeye hazır mısın Gani?
Tamam. Ben de iyi yapmalıyım. Çok gerginim.
Sevk edilmeye hazırlan.
Sevk edilmeye hazırlan. Ha.
Oo.
Korkuyorum. Ha.
Gani, içeri girmen gerek.
Tamam.
Ha, dur.
Ha.
Hayır Gani.
Ha.
Sevk edilmeye hazırlanıyor.
Ha.
İkaz lambaları takılıyor.
Ha.
Avara demiri takılıyor.
Oh. Ha.
Yangın ekipmanı takılıyor.
Ha. Oh.
Takılıyor.
Ha.
Aa!
Ah.
Hiçbir şey göremiyorum.
Ah.
<laughs> Gani çok komik görünüyorsun.
Ha?
Ah. Gani, geri geri girmeliydin.
Tamam.
Endişelenme. Biraz antrenman yapman yeter ve iyi olacaksın.